Selamlar arkadaşlar. Playtac kanalına hoş geldiniz. Ee, Battlefield altı nasıl olmuş, alınır mı? Bunun hakkında düşüncelerimi yapacağım size. Hikayesini bitirdim. Multiplayer de efsane olmuş. Benim en sevdiğim e, Battlefield iki, üç ve dördün yerine onun arasında çıkanların hiçbiri o kadar çok beni sarmamıştı. Call of Duty'ye zaten geçmiştim. Ee, ama bu şu an çıkan en son Battlefield altı gerçekten olmuş. Tebrik ediyorum. Beni şey de çok e, sardı arkadaşlar. Hikayesi aynı film gibi ilerliyor.
Arm, armorumuzu da genişletmemiz lazım.
Yani oyun bir yandan sizi alıp götürüyor, bir yandan da kendine çekiyor. Ben oyunu beğendim açıkçası. Siz de eğer bu oyunu almak isterseniz bence alın. Şöyle diyeyim, e, oyun içindeki her şey dolu dolu bir oyun açıkçası.
Nice going, Murph. This way!
Devam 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 devam.
E, ben şahsen aldığıma çok memnunum.
Koş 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 koş.
Multiplayer'da da e, birçok içerik, birçok harita mevcut. Hem büyük haritalar var, hem küçük haritalar var. Hepsi içinde. E, hikayesi dört dört saat sürüyor arkadaşlar.
All right, our evac is coming. We're going via the river.
E, onun dışında full multiplayer oynayabilirsiniz.
Good. Kincaid's not far behind. How did Pax bring in this much hardware?
Benim tavsiyem oyun olmuş, süper olmuş.
Must have blown through most of Salim's financing. Cat has Everest secured.
Umarım faydalı olur.
Nasıl buldunuz oyunu?
We can take on Pax while they're focused on him.
Beğenenler var mı?
Pax incoming! We're going for the